NEXUS Pro indikatör sistemlerinden merhabalar. Bitcoin kontrolünü gerçekleştireceğiz. Bitcoin'de günlük grafikte kontrolümüzü yaparken long sinyalin biraz daha yoğun yüzde elli beş nokta on iki olduğunu görebiliriz ve ardından long sinyalimiz aktif devam ederken tüm zaman dilimlerinde yeşil mumlarımız aktif devam ediyor. Long sinyalle beraber yukarı yönlü hareketliliğimiz bizi nerelere kadar taşıyabilir? yüz on yedi bin beş yüz bölgesi kırılabilirse kaçınılmaz bir, kaçınılmaz bir yüz yirmi iki bin beş yüzler görülebilir. Günlük grafikle alakalı konuşuyoruz ve long sinyalimiz aktif devam ediyor indikatörümüzde arkadaşlar. Aynı zamanda bu direnç bölgesinin kırılmasıyla beraber yüz yirmi altı binler dahi konuşulabilir. Şu an için hacimli bir şekilde yukarı yönlü Bitcoin hareket ediyor diyebiliriz indikatörümüzden baktığımız zaman. dört saatlik zaman dilimine bakalım. dört saatlik zaman diliminde yüzde doksan ikilik bir long sinyal olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Ciddi bir değerdir. yüzde doksan ikilik long sinyalimiz aktif devam ediyor. Tüm zaman dilimlerimiz yeşil devam ediyor. Şu an için yüz on yedi bin daha, e, kısa vade ile, e, inceliyoruz. yüz on dokuz bin, yüz yirmi bir bin bölgelerine doğru çıkabilir. Bakın daha önce yüz on yedi bin bölgesinden bir short sinyal gerçekleşmişti. yüzde doksan ikilik bir long sinyalimiz var ve yükseliş ivmelenmemiz hala çok net bir şekilde devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar yükseliş ivmesiyle beraber. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da arkadaşlar long sinyalimiz son sinyal olarak aktifti. yüzde yetmiş sekiz nokta doksan dokuzluk bir değer kazandı ve Bitcoin ciddi anlamda yukarı yönlü hareketliliğini şu an için devam ettiriyor. Yine tüm zaman dilimleri yoğun bir yeşillik var. Yükseliş ivmelenmemiz de ciddi anlamda Bitcoin'de devam ediyor. Yani baktığımız zaman dört saatlik, günlük ve haftalıkta long sinyalimiz aktif devam etmeye devam ederken yükseliş ivmelenmemiz de kaçınılmaz bir şekilde devam ediyor diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz NEXUS Pro indikatörü kullanmak isteyen arkadaşlarımız bize TikTok, Telegram, YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz ve ekranda görmüş olduğunuz bu sisteme sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Tüm ekranda görmüş olduğunuz sistem ömür boyu sizin olmaktadır. Aldığınız zaman kullanım eğitim videosu, bunun yanında sinyal tarama grubu gibi Telegram gruplarından da faydalanabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. İndikatörü almak isteyenler bize sosyal medya kanallarımız üzerinden ulaşım sağlayabilirler.